Yeni bir takım oluşturmak için 23 tane transferimiz var. Biliyorsunuz yeni takım olmak kolay değil. Hepsi yeni transfer olduğu için bu transferlerin takım oluşmasında tabii ki takım adına birliktelik anlamında takım olmak için belirli bir zaman gerektiğine inanıyorum. 4-5 hafta gibi süreçte takımın daha istikrarlı ve oturarak daha çok takım kimliğinde iyi mücadeleden, savaşan, koşan, basan bir takım oluşturmak hedefimiz. Bu doğrultuda tabii ki sezon içerisindeki koymuş olduğumuz hedefler minimum şekilde en az playoff'ları oynamak hedefimiz. Bunun sonucunda da başarılı bir sezon geçirerek hem Erzin'e, Erzinli taraftarımıza o başarıyı, o zevki tattırmak. Geçen yıldan kalan son final maçında yapılan taraftarlar arasındaki çıkan olaylardan dolayı sezona tabii dolayısıyla iki maç cezalı olarak taraftarsız değişik ilde oynamamıza federasyonun vermiş olduğu bir karar var. Bu karar doğrultusunda ligin ilk iki maçını Tarsus'ta oynayacağız. Tabii oraya taraftarlarımızı bekliyoruz. Bizi desteklemeleri, futbolcularımızla birlikte olmayı, onların desteğini arkamızda görmek bize itici bir güç olacağını düşünüyorum. Onları maça davet ediyoruz. 3 etaplı bir kamp dönemi geçirdik.
Burada yaptı. Ha. Hazır.
7 tane hazırlık maçı oynadık. Bunun 2 tanesini mağlup olduk. 5 tanesini berabere bitirdik. Bir tane galibiyetimizle Çanakkale'de Erdal'ı 3-2 yendik.
Evet.
4 berabere, bir galibiyet, 2 mağlubiyetimiz oldu.
Galibiyeti var.
Yani sonuç tabii ki burada kamp dönemi adı üzerinde hazırlık maçı. O kadar sonuçun bizim için çok önemli olmadığını, bizim görmek istediğimiz şeyler, önemli olan o bizim için. Görmek istediğimiz şeyler en iyi şekilde görüyoruz. Çalışmalarımızın verimini aldığımızı düşünüyoruz. Futbolcuların çalışmasından, arzu isteklerinden, coşkusundan dolayı, antrenmanda vermiş oldukları özverili çalışmadan dolayı onlara da teşekkür ediyorum. Çok güzel bir kamp dönemi geçirdiğimizi düşünüyorum. Bize bu imkanı sağlayan belediye başkanımız başta olmak üzere yönetimimize de çok teşekkür ediyorum sizin huzurunuzda. Cuma günü Mersin'e geçeceğiz. Tarsus'ta bir antrenman yapacağız. Sonra kampa Mersin'e devam edeceğiz. Maç günü de Tarsus'ta maçımızı oynayacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah ben de
İyi bir sonuç alarak hem kendimize hem takımımıza hem şehrimize, taraftarımıza o zevki, o heyecanı yaşatmak istiyoruz.
ilk maç.